Seyitgazi'nin elli bir mahallesinin on dokuz mahallesi bu bölgede oturuyor. Kırka e, sağlık ocağımız var fakat saat beşe kadar e, doktorumuz var. Doktor e, beşten sonra sağlık hizmetimiz bulunmamakta. Bu da bizim için büyük bir sorun oluşuyor. Özellikle bu pandemi dönemindekinden dolayı e, insanların beşten sonra doktor sıkıntıları için Seyitgazi'ye gidiyor ilçemize. İlçe merkezimizde hastane yok. Yapılan bir farklı bir şey yok. E, yani biz de yetkililerden e, buraya hastane sözü verilmesine rağmen e, hastane yapılıncaya kadar buraya bir beşten sonra nöbetçi doktor e, talebinde bulunduk. Gerekli yazışmalarımızda, gerekli şifa görüşmelerimize inşallah güzel haberlerle bekliyoruz bu konuda. E, şöyle ki bu hizmet on dokuz mahalle adına Seyitgazi ilçesinin yarı nüfusuna hitap edecek, e, çok bir ekonomi anlamda da e, sıkıntı olacak. İnsanlar e, yirmi sekiz kilometre Seyitgazi'ye veya arkamızda daha e, uzak mahalleden gelecek elli kilometre Seyitgazi'ye gitmiş olmayacaklar. E, böyle bir hizmet olursa, e, verilen sözler yerine getirilirse mahalle sakinleri adına biz minnettar oluruz.
Yani çok sıkıntı çekiyor değil mi mahalle?
Ke- kesinlikle aynen, e, aynen.
Uzak mahallelerde var. Ulaşım olsun, başka şey olsun.
E, yüz on iki e, hizmetimiz var, o da sıkıntı yok ama yüz on ikinin görevi belli. Acil vaka ve olaylara bakıyor. E, ama e, bir muayene konusunda e, sıkıntılarımız var. beşe kadar e, var. Hafta sonları da e, yine boş iki gün. Oldu bir işte bayram tatilinde falan da yok. Ha ne oldu bu bizim girişimimiz sonucunda bir üç saatlik e, pansuman ve iğne nöbeti aldık ama doktorsuz o da. Buraya bir nöbetçi doktor e, takviyesi e, istiyoruz, talep ettik. Seyitgazi nüfusunun e, toplam nüfusu on üç bin, Kırka ve bizim bu bölgede bu hizmetten faydalanacak nüfus yedi bin. Yani biz böyle hizmet gelirse Seyitgazi'nin yarısı e, buradan faydalanacak ve Seyitgazi'deki şu anda mevcut doktorun yükünü almış olacağız yani. Böyle bir e, durum olacak. Fa- fabrikanın hareket olmasından dolayı e, malum sizlerin de bildiğiniz gibi on iki on üç tane e, Eskişehir'den buraya servis geliyor. E, Eskişehir'in her bölgesinden buraya işçi geldiği için artı on dokuz mahalle ve Kırka'dan da gelen işçilerle beraber burası bir ortak fabrikada çalışıyor. E, gelen bir kişi hasta olunca ister istemez diğerlerine bir e, temaslı olarak sıkıntı oluyor. Gerek pandemi gerekse bu sorun bir, Kırka'nın şu anda birinci sorunu. Eğer böyle bir çözüm bulunursa biz çok minnettar oluruz. Kaç gibi? Tamam, ben gelip sizi götüreyim. Tamam. Çarşıya doğru ihtiyaçlarınızı göreyim. Tamam. Doktor için de e, gerekir. Beşten önce gitmemiz lazım. Biliyorsun doktorumuz beşten önce e, ayrılıyor. Tamam.